Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA'dan bildiğiniz göre yani bu hafta çok iyi güzel bir şeyler yapmış GTA. Ve bazı şeyleri indirime koymuş ve bu indirimde olan free araçlar var, free arabalar var. Bilginiz olsun. Mesela şöyle bir araba var ve bu arabayı aldım. Size göstereceğim. Modifesini yapıp neler var neler yok, nasıl hızlı falan filan onu göstereceğim. Yani şöyle şuraya girdiğiniz gibi karşınıza ilk çıkacağı fire bir araç. Bilginiz olsun. Nasıl bir araç olduğunu size hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi hiç para ödemeden gördüğünüz gibi hemen alabiliyorsunuz. Para hiç ödemeden alabiliyorsunuz. Şimdi bu arabayı ben aldım sizin için. Ve bu araba şu anda burada görüyorsunuz. Şu anda burada bu araba. Ve gördüğünüz gibi araba burada. Bu Acun Ilıcalı mıdır nedir bilmiyorum artık tam olarak ismi nasıl söyleniyor. Bu adamın altında böyle bir araba var ve realde var bu araba. Çok güzel bir araba gördüğünüz gibi. Altında böyle bir araç var onun aslında. Ve araba süper bir araba ya. Biliyorum ben bunu arabayı. Realde de var bu arabalardan gördüğünüz gibi. Şimdi bunu modifesi var mı yok mu tam olarak ben de bilmiyorum. Şimdi deneyeceğim, bunun modifesi varsa yapacağız. Şimdi en yakın garaja gidelim. En yakın garaja gidelim. Hemen gidiyoruz en yakın garajına. Çok da güzel hızlı gidiyor ama ya. Hemen hızlıca gidelim arkadaşlar ve duralım. Dur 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 dur. Bakın durduk. Şimdi şuraya gelelim. Rengi aynı kalacak da. Bakın şimdi geldik. Ya sadece hızını merak ediyorum nasıl olacak gibisinden. Şimdi bu arabayı gördüğünüz gibi armosunu ekliyoruz arkadaşlar. Brakesini ekliyoruz. Levelini ekliyoruz. Ondan sonra kornasına gerek yok. Işıklarını ekledik. Kornasına gerek yok çünkü. Korna yaparsan ne olacak ya? Yapmasın ne olacak? Alt ışıklarını tam olarak ekledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra platesini yani plakasını ekliyoruz. Plakasını da ekledik. Ya buna fazla bir şey ekleyemediğimizi gördük. Yani fazla bir şey ekleyemiyorsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fazla hiçbir şey ekleyemiyorsun.
Sadece bunu file alıp sürebiliyorsunuz, görüyorsunuz. Yani bunu file aldık ve sürüyoruz. Dediğim gibi görüyorsunuz. Bence kendi rengi çok hoş. Yani kendi rengini değiştirmeyeceğim. Kendi rengi çok hoş ama şuraları sarı yapabilirim. Galatasaraylıyım çünkü. Ve Galatasaray'ı seviyorum bu arada. O yüzden aşağılara doğru sarı rengi bulduk mu? Oh, bulduk abi, tamam. Bu bir Galatasaraylı oldu. Ondan sonra bakalım sell derken sell şu kadar satabiliyorsunuz. Yani fiyat bu ama satmanıza gerek yok. Aslında satmanıza gerek var. Şöyle bir şey var. Satmayın. Çünkü neden satmayın? Çünkü verdiğiniz para bu. Hani buna ne kadar para harcıyorsanız o kadar fiyatı biçiyor. Yani ben şu anda bu kadar para yani bu kadar masraf yaptım. O yüzden fiyat bu. Anladınız mı? Yoksa o yüzden olmazdı. Yaptığım masrafı bana gösteriyor. Başka bir şey değil yani arkadaşlar. Bence kendi tekerlekleri çok güzel bunun. Camı yok ki. Aa, camı şurada varmış. Komik ya. Camı şurada var. Tamam, camı şurada varmış. O camı takalım hemen. Şimdi dışarı çıkalım. Arabamızın nasıl olduğuna bir bakalım. Evet, arabamız muhteşemmiş gerçekten. Gördüğünüz gibi. Araba abi uçuyor. Anın an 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 gidiyorduk, ana gidiyorduk. Araba uçuyor. Bakayım ön kaldırıyor mu? Yok, kaldırmaz değil mi? Bakayım. Yok, kaldırmaz. Yok, ön kaldırmıyor. Araba süper ya. Araba süper. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Oy oy. Mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar oyuna yeni gelmiş ve hiçbir şekilde arabalar yok ama bu araba onları idare edebilecek bir şekilde. Yani görevlerini çoğunlukla yapabilirler bu arabayla. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Şimdi arabayı <laughs> az önce perte çıkardık. Bir daha buraya sokmamız gerekiyor. Çünkü araba perte girdi. Oy oy oy. Oy oy oy. Araba perte girdi ve arabayı tekrar buraya soktuk ve tekrar dışarı çıkartacağız arabamızı. Öncelikle yenilememiz gerekiyor. Ondan sonra tekrar yeniledik. Şimdi arabayı tekrar dışarı çıkartıyoruz. Haberiniz olsun. Ve bu araba bu kadar olduğunu söylemeyeceğim. Daha güzel şeyleri var. Yani ötekileri de deneyeyim mi diyorum bilmiyorum ama denemek lazım. Ötekileri de deneyeceğim. Video biraz uzun olacak. Yani yüklemek biraz zor oluyor o yüzden. Şimdi arkadaşlar ötekilerini denemeden şunu biraz deneyelim, sürelim. Yani biraz zor dönüyor. Zor dönüyor biraz. Haberiniz olsun. Yani kolay dönmüyor. Şimdi şöyle bir içinden bakalım yani. İçinden nasıl görünüyor hiç. İçinden sürmedim. Durun bakalım. Oo, içi de güzelmiş.
Güzel abi, içi de güzel. Aynen, süper içi. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir sağlı sollu sürerim. Bakın arkadaşlar, içi de çok güzel. Böyle de sürebilirsiniz. Yani böyle daha güzel sürebiliyorsunuz aslında gördüğünüz gibi. Araba böyle çok hızlı. Böyle de güzel bir, yani araba böyle muhteşem ya. Bakın geçirdik çünkü yani durmuyor. Hani fazla dönmüyor. Ama araba güzel Allah için. Şimdi arabayı laf etmeyelim. Araba güzel. Adamlar bedavaya da vermiş. Süper yani. Fire yani. Hiç para ödemiyorsun. Çatır çutur alıyorsun bunu anladığınız şekilde. Yani evet arkadaşlar, şimdi öteki fire araç budur. Gördüğünüz gibi yani bedavaya alabiliyorsunuz ve o aracı da size göstereyim şimdi. Tekrar buraya giriyorsunuz ve tekrar aşağılara doğru iniyorsunuz. Şu kısımlarda olması gerekiyor bu araç. Şu kısımlarda aşağılarda yavaş yavaş iniyorsunuz aşağılara doğru ve aşağılara doğru iniyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş iniyoruz. Araba şuralarda olması gerekiyordu. Nerede bakalım? Hemen şunu da göstereyim size. Şuralarda abi evet, bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi fire. Yani 69 binken bedavaya indirmişler. Ve bakın şimdi araba nasıl bir şey gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi fire. Bakın gördüğünüz gibi fire yani bu araç. Arabanın sesi muhteşem. Çok da hızlı gidiyor ve muhteşem bir araba. Yani araba güzel bir araba. Yani bedava abi, alın yani. Açık açık konuşayım, bedava. Yani almazsanız enayiliktir, hadi söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar bunu yapmaya gidelim. Bu arkadaşı da tanımıyorum ama peşime takılmış. Hani bana vurmuyor. Hani saldırmıyor gibisinden söyleyeyim size. Şimdi bu arabayı modifesi var mı yok mu onu bilmiyorum. Bir modifiye kısmına götüreyim. Öğreniriz şimdi. Biraz idare etmesi gerçekten zor bir araba. Yani şimdi modifiye kısmına geldik. Hemen bakalım bir şeyleri varsa yapalım çıkalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım.
Yani sell diyelim bakalım, hiçbir para ödemeden ne kadar satabilirsiniz? Sıfıra satabilirsiniz gördüğünüz gibi. Para ödedikten sonra dediğim gibi para ediyor, haberiniz olsun. Pardon, şunu ekleyecektik. Evet, şunu ekleyecektik. Rakesini ekleyecektik. Enginesini ekleyeceğiz. Yani hızını ekleyeceğiz. Burada horonluka gerek yok bunda. Işıklarını ekleyelim tabii ki. Lazım olur yani. Güzel bir araba yani. Ben çok beğendim. Hani <laughs> araba bedava abi. Yani şunu da şöyle yapalım. Çok şekilli oldu yani. Galatasaray gene. Şimdi bakın, ödediğimiz para şu değil. Daha fazlası, bakın az önce sıfırda ödediğiniz parayı buradan alabiliyorsunuz. Başka bir şey alamıyorsunuz yani. Onu size söyleyeyim. Gördüğünüz gibi şunu da ekleyelim. Bazı arabalarda şeyler alabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bunları yapmak istiyorsanız ben size söylüyorum. Bunları yapmak isterseniz kesinlikle görevi yapın. Görevleri yapamazsanız bunların hiçbir tanesini fazla modifiyesini yapamazsınız. Ben size anlatmıştım nasıl yapabilirsiniz. Onun videosunu da altta yapıştırırım, haberiniz olsun. Oradan izlersiniz, nasıl yapmak isterseniz orada yapabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi arabanın tekerlekleri offroad yapsak ne olur? Offroad. Offroad saçma mı durur? Hayır. Bence saçma durmaz çünkü araba dağlara çıkar herhalde. Bence çıkar. Dağlara çıkar bu araba ya. Ben de öyle düşünüyorum. Gördüğünüz gibi aracın tekerleklerini de sarı yapalım. Sarı yaptık mı? Of. Şimdi tire yapalım. Mükemmel oldu arabamız. Sumikesini de yapalım. Siyah yapalım. Of, araba süper oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi arabayı dışarı çıkartıyoruz ve arabamızın şekli şemali bu. Biraz para harcadık ve arabamızı daha iyi bir şekilde yaptık. Gördüğün gibi araba şu anda bu. Ve arabanın sesine bakın. Araba muhteşem abi. Bu arabayı almaya değer. Bakın uçuyor şu anda. Görüyorsunuz. Araba şu anda uçuyor. Bakın. Görüyorsunuz, araba şu anda şekli şemali böyle.
Oy. Araba şu anda böyle arkadaşlar. Çarpar, yapacak bir şey yok. Gelen geçene kafa tutar yani. Araba muhteşem. Hızlı mı gider? Gider abi. Hızlı da gidiyor. Görüyorsunuz. Araba muhteşem. Çok da hızlı gidiyor araba. Vay abi, vallahi süper. Şöyle bakalım abi arabayı bir de. Abi araba güzel ya. Arabayı görüyorsunuz, gördüğünüz gibi. Araba muhteşem. Diyecek sözüm yok. Araba güzel. Ellerine sağlık adamların. Adamlar yapmış abi. Şimdi dediğim gibi öteki arabamıza, yani öteki aracımıza geçelim. Fire olan araca. Dediğim gibi elimden geldikçe hepsini tanıtmaya çalışacağım. Yani hani fire olarak almak isterseniz alın, çünkü bedava olan bir aracı almazsak zaten dediğim gibi enayilik olur. Bu süper bir araç. Dağlarda da taşlarda da gidebileceğini düşünüyorum. Yani güzel bir araç, görüyorsunuz, çok hızlı. Sadece eğlenmesini alın. Hani bakın ben şu anda çok eğleniyorum ya. Vallahi çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, öteki videomuza da geçtik. Bildiğinize göre bazı fira motorlar falan filan da vardı. Gördüğünüz gibi şöyle bir tanesi mesela burayla göstereyim. Biliyorsunuz ki biz Türkler motorları çok severiz ve motorlara bayılırız. Realde de böyle, oyunlarda da böyle ve bu motor gerçekten muhteşem bir motor. Ve şimdi bu motorun fiyatına bakalım ve fira olduğunu hepimiz de biliyoruz ve şöyle şu kısma gireceğiz. Motor kısmına diyeceğiz. Motor bakalım, motor kısmına geleceğiz. Göreceksiniz birazdan fira olduğunu ve gördüğünüz gibi araç bu arkadaşlar. Yani motor bu. Şunu da satın alayım da, ya da gerek yok, bu güzel değil. Ya da alırız ya bir şekilde, onu da göstereyim size. Şimdi bunu alalım. Modifiye kısmına götürelim. Hatta bakın arkadaşlar, ön kaldırmak istiyorsanız motorla arkadaşlar alt tuşuna basın. Arkadaşlar bakın alt tuşunu, pardon, CTRL tuşuna basacaksınız bakın. CTRL tuşuna basacaksınız. Haberiniz olsun. <clears throat> Motor bayağı hızlı bir motor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ve bu motorla nereye gideceğiz? Hemen bakalım. Bu motorla nereye gideceğiz? Tabii ki motoru yapmaya gideceğiz ve en yakın yerimiz neresiymiş? Hemen bakalım. En yakın yer gene burası görünüyor. Şimdi ne kadar hızlı gideceğini çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, motor gerçekten iyi. Ön kaldırarak gidelim. Evet. Ön kaldırırsanız motor her zaman hızlı gider. Bilginiz olsun. 5 tuşuyla da kaldırabiliyorsunuz. 5. Sadece 5'e basarak, W ile 5'e basarak her zaman gidebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bakın. Ön kaldırarak dediğim gibi her zaman hızlı gidebilirsiniz. Bakın çok hızlı geldik buraya gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde geldik, yaklaştık. Öteki motor güzel değil, ben almam. Hani bunların fiyatları pahalı biraz. O yüzden fire olduğu için de aldım. Dediğim gibi öteki motora gerek yok, tanıtmaya da gerek yok. Güzel değil, ben biliyorum. Hani <clears throat> kötü şeyleri size tanıtmak istemem. O yüzden şunu dediğim gibi bir alalım. Armosunu ekleyelim arkadaşlar %100. Ondan sonra brakesini ekleyelim. Gördüğünüz gibi ekledik. Bunu da enginesini de ekledik mi? Ekledik. Ondan sonra buralara gerek yok. Şuralara gerek yok. Şuralara bakalım neler varmış. Işığı varmış. Işığına tabii ki gerek var. Ötekine bakalım. Şöyle aşağı inelim. Plakasını şunu yaparız. Ondan sonra şuraya bakalım. Renklerine bakalım. Rengini ne yapabiliriz? Kırmızı mı yapsak acaba? Bakalım ne yapalım bunu. Tabii ki tamam, bunu yapalım. Evet. Kendi öteki rengini de bakalım metal kırmızı neredeymiş? Metal kırmızı. Ya da siyah mı yapsak? Siyah güzel durur mu? Bilmiyorum ama. Siyah yapalım bence ya. Siyah. Tabii siyah olsun. Tamam. Açık var mı? Evet, biraz siyah olsun. Evet, gördüğünüz gibi simsiyah araba. Yani motor, özür dilerim. Şimdi şunları da aşağı, pardon, şöyle aşağı indirdiğiniz zaman dediğim gibi bunları yapmak istiyorsanız dediğim gibi görevleri yapacaksınız arkadaşlar. Abi ben bunu neden yapamıyorum gibisinden soruyorsunuz. Ben de şimdiden söylüyorum size nasıl yapacaksınız. Dediğim gibi altı yapıştıracağım arkadaşlar. Bunların tekerleğini değiştirmeye gerek var mı bilmiyorum ama bence hiç gerek yok. Zaten tekerleği de güzelmiş. Yani tekerleği muhteşemmiş gördüğüm gibi. Tekerleği güzelmiş. Ve şimdi başka bir şey kalmadı. Şimdi dışarı çıkıyoruz, arabayı, motoru sürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Motor böyle. Yani motor güzel oldu bakın. Gördüğünüz gibi motor süper oldu.
Motor bayağı da hızlı arkadaşlar, görüyorsunuz. 5 tuşuna basarak ön kaldırabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi, ya da alt tuşuna basarak ön kaldırabilirsiniz. Bakın. Pardon, CTRL tuşuna. Şunu bırakalım. CTRL tuşuna basarak ön kaldırabilirsiniz. Görüyorsunuz. Anam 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 anam. Dediğim gibi fazla da kaldırmayın. Zorlamayın yani fazla. Böyle de güzelmiş yani. Dediğim gibi görüyorsunuz. Bakın. Fazla kaldırmayın arkadaşlar. Siz onu fazla kaldırmayın. Bunun önünü. Önünü fazla kaldırırsanız yani saçma olur. Şimdi <clears throat> bunlar var gördüğünüz gibi. Şu anda böyle şeyler var. Şöyle etrafını dolaşalım bunun da. Motor güzelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bedavaya bir motorumuz oldu. Arası ya azıcık süsledik yani. Süslemezsek olmaz değil mi? Yani sonuçta süsledik. Sesi de güzel. Araba da motor da güzel. Yani motor hızlı bir şekilde görevlerde hızlı bir şekilde daha hızlı bir şekilde yetişmeniz için dediğim gibi ön kaldırarak şöyle ara sıra biliyorsunuz ön kaldıracaksınız. Ama ön kaldırırsanız bilginiz olsun sağ sol yapamazsınız. O yüzden önünü tekrar aşağı indireceksiniz. Tekrar kaldıracaksınız. Tekrar aşağı indireceksiniz. Tekrar dediğim gibi kaldırıp indireceksiniz. Kaldırıp indireceksiniz. Haberiniz olsun. Ve hızlı bir şekilde buraya geldik. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde gidiyoruz şu anda. Yani hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz tüm işlemlerinizi. Arkadaşlar dediğim gibi videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Halen abone değilseniz lütfen abone olun ve beğeni atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bazı şeyleri unuttuysam lütfen söyleyin. Hangi arabayı modifiye yapmamı istiyorsanız o arabayı da söyleyin, modifiye yaparım. Bilginiz olsun. Teşekkürler.